Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'in Allah tarafından güçlendirilmiş ve özel bir vazifeyle görevlendirilmiş bir hükümdar olduğu bildirilmiştir. Allah ona büyük bir iktidar ve fetih gücü vermiştir. Ancak Zülkarneyn, diğer zalim hükümdarların aksine bu gücü kibirlenmek ve kendi çıkarları için kullanmamıştır. O her zaman Allah'a bağlı kalmış, fetihlerini adalet üzerine gerçekleştirmiştir. Zülkarneyn'in sahip olduğu en belirgin özelliklerden bazıları şunlardır. Zülkarneyn, Allah'ın emirlerine sadık bir yönetici olarak halkı arasında adaleti tesis etmiş ve zulmü ortadan kaldırmıştır. Ona göre güç, yalnızca adaletin sağlanması için kullanılmalıdır. Sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda bilgeliğiyle de insanları yönetmiştir. Kararlarını derin bir düşünce ve ilahi rehberlikle almıştır. Onun yolculukları tesadüfen değil, Allah'ın ilhamıyla gerçekleştirilmiştir. Gittiği her yerde Allah'ın emirleri doğrultusunda hareket etmiş, insanlara hak ve hakikati anlatmıştır. Allah'ın ona verdiği güçle uzak diyarları fethetmiş, yeni topraklar keşfetmiş ve insanlara hem maddi hem de manevi anlamda rehberlik etmiştir. Bazı rivayetlerde onun yalnızca fiziksel değil, manevi anlamda da büyük bir güce sahip olduğu belirtilmiştir. Allah ona bilinmeyen diyarlara yolculuk yapabilme, devasa engelleri aşma ve zorlu coğrafyalarda hüküm sürebilme yeteneği vermiştir.